Bu dersimizde HTML dilinin tarihi gelişimi nedir? Bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle HTML çok hızlı versiyon geliştiren bir dil değildir. HTML birçok platformda çalıştığı için HTML'deki herhangi bir değişiklik yine birçok platformda değişiklik gerektirdiğinden dolayı HTML çok kısa sürede normal kullandığınız Flash, Photoshop gibi programlarda her 2 senede bir, 3 senede bir yeni versiyonların geliştiği gibi bir versiyon gelişimi olmaz. Daha uzun yıllar içerisinde versiyon gelişir ve yeni versiyon çıktığı andan itibaren bu hemen şu versiyon çıktı ve sunuldu gibi bir yapı da olmuyor. Öncelikle bir başlangıç aşaması, yani HTML5'te olduğu gibi önce duyurulur, daha sonra standartlarının oluşturulduğu ve artık yayına hazır bir şekilde kullanabilirsiniz gibi bir mantıkla devam etmektedir. HTML dilinin tarihi gelişimine bakmadan önce bir iki noktayı hatırlatmakta fayda var. Hemen HTML dilinin ne olduğunu inceleyerek başlayalım. HTML dili web sayfalarında gösterim işini sağlamak için kullanılan işaretleme dilidir. Bu arada yanlış yazmışız. Sayfalarında, safhalarında yazmışız. HTML işaretleme dili olduğu için işaretler de taglardan oluştuğundan dolayı taglar kullanılarak yazılır. Bir tagın açılışı ve kapanışı bulunmaktadır. İşaretleme dili olduğu için ve işaretleme dilinin temelini oluşturduğu için diğer işaretleme dilleri de aynı mantıkla yazılır. Yani HTML kodlamaya başladığınız andan itibaren diğer işaretleme dillerini de rahatlıkla kullanmış oluyorsunuz. Diğer bilmemiz gereken noktalardan bir tanesi ise HTML dili bir programlama dili değildir. Ekranda gördüğümüz gibi HTML dili bir programlama dili değildir ve HTML dili sadece işaretleme dili. Kullanıcıya göstermek istediğiniz bilgileri sunacağınız yapıyı oluşturmak için kullanılan, yani gösterim için kullandığınız bir yapı. Diğer işaretleme dillerini örnek olarak vermeye çalıştığımızda XML bir işaretleme dilidir. Ama HTML'e göre özel uygulayabileceğiniz bir dildir. MXML yani Flex'in kullandığı taglarda yine bir XML yani işaretleme dilidir. Fakat Flex'in kendi yapısına göre taglar vardır, tag isimleri vardır. Bunları kullanırsınız. Örneğin matematikçiler kendi arasında daha rahat iletişim kurabilmek için, standart oluşturabilmek için MathML gibi farklı işaretleme dilleri ortaya çıktı ve birçok işaretleme dili var. Bunlardan en çok bilineni XML ve HTML'dir işaretleme dilleri olarak. Web programlama dillerini de örnek vermek gerekirse, örneğin ColdFusion Server taraflı bir programlama dili, PHP aynı şekilde, ASP.NET yine aynı şekilde, Java Server Page'de yine bir web programlama diline örnek verebileceğimiz isimler olarak karşımıza çıkacak. Diğer taraftan bir de native programlama yapabileceğimiz, yani kullanıcının cihazına, bu mobil cihaz olabilir, desktop olabilir veya bir tablet olabilir. Cihazlara setup edebileceğiniz, yani kurabileceğiniz, bilgisayarınızda çalışan uygulamaları geliştirebileceğiniz programlama dilleri var. Bunlar .NET platformunu, C# veya VB gibi farklı diller kullanabileceğiniz yapılar. Java ile bu işlemi yapabilirsiniz. Daha ağır diller diye tabir ettiğimiz C, C++ gibi dilleri kullanabilirsiniz. Bir de Mac tarafı için, Apple tarafı için Objective-C'yi rahatlıkla native uygulamalar geliştirmek için, yani kurulabilir, kullanıcının cihazına kurulabilir uygulamalar geliştirebilmek için kullanacağınız dillerden birkaç tanesi. Bu dillerin sayıları çok fazladır. Ben en çok bilinenleri burada yazmaya çalıştım. Şimdi HTML'in tarihi gelişimine bakacak olursak, öncelikle sürüm ve yıl bilgisini bir tablo içerisinde ekrana oluşturdum. İlk HTML 1993 yılında. Tabi bunlar versiyonların çıktığı andan itibaren yazılan tarihler. Örneğin HTML5'i birkaç yıldır biliyoruz. Ama daha HTML5 çıkmış bir dil değildir. Yani standartlar tam olarak oturup sunum haline sunulabilir halde, kullanılabilir halde olan bir dil değil. Tabi HTML5 artık kullanılmaya başladı. Çoğu browser, çoğu özelliklerini, tamamını desek yalan olur, çoğu özelliklerini desteklemeye devam ediyorlar ve sürekli HTML5 geliştikçe browserlarda sürekli HTML5 desteklerini geliştirmektedirler. Yani bir HTML versiyonunun piyasada oturması, kullanılabilir hale gelmesi bir süreç ihtiyaç duyuyor. Süreç olmadığı sürece direkt şu versiyon ortaya çıktı dediğiniz andan itibaren çok ciddi sıkıntılar ortaya çıkabilir. Çünkü birçok platformun desteklediği temel yapı olduğundan dolayı temel yapının hızlı bir şekilde versiyon değişikliği yapması da mümkün değil. HTML'in 2.0 versiyonu 95 yılında çıktı. 3.2 97 yılında. Uzun zamandır kullandığımız, yani HTML5'in adını duymaya başlamadığımız zamanlarda kullanmaya başladığımız 4.01 versiyonu da 1999 yılında çıktı. HTML5 soru işareti gördüğünüz gibi hala aktif olarak çıktı diyebileceğimiz bir dil değil. Kullanılabiliyor mu? Evet, kullanılabiliyor. Ama tam olarak kullanılması şu anda mümkün değil. Çünkü aynı zamanda HTML5 de geliştirilme aşamasında şu an itibariyle. 2014-2015 senesi civarlarında tam versiyonun sunulacağı söyleniyor ama bu tamamen net rakamlar değil. HTML5'i destekleme konusunda en kötü browser diyebileceğimiz browser şu an itibariyle Internet Explorer 9 olarak bahsedersek, versiyon olarak 9'u bahsedersek, Internet Explorer diğer şeylere göre, browserlara göre çok daha az destek veriyor. Örneğin Firefox, Chrome, Safari gibi browserlar çok daha iyi destek vermektedir.
Bu sebeple HTML5 sayfaları geliştirdiğiniz andan itibaren, yani HTML5 tagları ile bir sayfa geliştiriyorsanız mutlaka bunu da dikkate almanız gerekir. Bütün browserlar her şeyi destekleme konusunda şu an yeterli değiller.